iPhone ya da iPad videolarınıza yazı eklemek istiyorsanız bu video sizin için hazırlandı. İyi seyirler. Tech kanaldan selamlar dostlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte iPhone'unuz ya da iPad'inizdeki bir videoya, kısaca iOS cihazlarınızdaki videolarınıza kolay yoldan yazı eklemeye bakacağız. Aslında bu videoda üç tip yazı çeşidine bakacağız. Bir tanesi video boyunca kalıcı yazı, diğeri belli bir süre gelip daha sonra kaybolan yazı, diğeri de videonun belli bir kısımlarına eklenecek yazı. Şimdi dilerseniz üçünün de nasıl yapıldığını hemen bakalım. Şimdi videoya devam edeceğiz ama ondan önce bir şey söylemek istiyorum. Videonun aşağısında kırmızı bir tane abone ol butonu var. Oraya tıklayarak bizi takip edebilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Ve ayrıca videoyu değerlendirebilirsiniz. Şimdi hazırsanız videoya geçiyorum. Bu yazı ekleme efekti oldukça basit bir işlem. Bunu yapmanız için telefonunuzda iMovie programının olması yeterli. Eğer telefonunuz ya da tabletinizde iMovie yoksa App Store'a girerek aratabilirsiniz. Gördüğünüz gibi en başta çıkıyor iMovie yazıp arattıktan sonra. Uygulamanın burası App Store'daki arayüzü, buradan girip indirebilirsiniz. Gayet kullanışlı ve çok güzel bir uygulama. Telefonda çektiğiniz basit videolar için basit ve güzel detayların olduğu bir uygulama. Uygulama indirip kurduktan sonra devam edebilirsiniz. Şimdi bizim ilk yapacağımız videoda belli bir süre olacak ama tek bir video ekleyeceğiz. Şimdi birinci yapacağımız efekte video ekleyeceğim. Sadece başında bir kısım gelecek, yazı kaybolacak, daha sonra gidecek. İlk başta basit bir yazı ekleyeceğiz. Bu yazı yaklaşık dört beş saniye kadar kalacak. Daha sonra kaybolacak. Bunu sadece bir tane videoya ekleyeceğiz. Videonun herhangi bir yerine değil, sadece başında ilk beş saniyesini ekleyip kaybedebiliyorsunuz. Bu işlemi nasıl yapacağınızı merak ediyorsanız oldukça basit. Telefonunuzdan video açtıktan sonra sağ üstteki düzenle yazan kısma tıklayabilirsiniz. Tıkladıktan sonra aşağıda gördüğünüz gibi böyle seçenekler var. Şimdi benim yapmam gereken burada aşağıda görmüş olduğunuz şu oynatma butonu ve yanında bir tane üç nokta butonu var. Buradan üç nokta butonuna tıklıyorum ve açılan bu pencereden iMovie'yi seçiyorum. Eğer iMovie burada gözükmüyorsa fazlası diyerek buradaki video editörlerinizi buraya ekleyebilirsiniz varsa. Burada görmüş olduğunuz gibi iMovie gözüküyor. iMovie'ye tıklayarak hemen videomu iMovie'nin içine aktarıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi videoyu programın içerisine aktardım. Videonuzu eğer yazı ekleyecekseniz başında dört beş saniye duracak, sonra kaybolacak. Programın içine girmenize gerek yok. Buradan hemen halledebilirsiniz. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi dört tane seçenek var. Bir tanesi kırpma, diğeri filtre ekleme, üçüncüsü yazı yazma, dördüncüsü de müzik ekleme. Üçüncü olana yani yazı ekleme butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra böyle görmüş olduğunuz gibi farklı yazı tipleri var. Bu yazı tiplerinden birini seçebilirsiniz. Veya bir tanesini seçersiniz, daha sonrasında üstüne tıklayarak yazı tipini değiştirebilirsiniz. Örneğin bir tane güzel yazı tipi bulalım. Mesela Prizma. Hoşuma gitti. Hemen şurayı şöyle komple bir seçip siliyorum ben. Şimdi görmüş olduğunuz gibi başlık metni buraya gelir diyor. Yani buraya bir tane video ismi girmemiz gerekiyor. Veya buraya istediğiniz bir ismi girebilirsiniz. Çektiğiniz bir yer olabilir. Yerin ismini ekleyebilirsiniz. Bir yemek videosu çekmişsinizdir. Yemek videosunun ismini ekleyebilirsiniz. Bu gün batımı olduğu için ben de direkt gün batımı yazıyorum. Gördüğünüz gibi gün batımı yazdım. Daha sonra bitti diyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yazımızı ekledi. Bir oynatalım bakalım nasıl oluyor.
Görmüş olduğunuz gibi yazı ikinci saniyelerde başladı. beşinci saniye gibi de bitti. Bu şekilde hemen başına yazıyı ekliyor. Daha sonra kaybediyor. Dilerseniz de bu yazıyı şu şekilde sağda gördüğünüz butona tıklayarak bunu sağa alabilirsiniz. Bazı özelliklerde de sol altı alıyor. Tekrar yazdıktan sonra bunlara tıklayarak yazı tipini değiştirebilirsiniz. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ama istiyorsanız videonun tamamında kalacak ya da videonun belli yerlerine istediğiniz yazıyı ekleyeceksiniz. Örneğin birinci dakikasında bir yazı olacak, ikinci dakikasında başka bir yazı olacak. O zaman uygulamanın içerisine girmeniz gerekiyor. Şimdi ona bakalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi uygulamanın içerisine giriş yaptım. Gayet sade ve çok basit bir arayüzü var. Buradan proje yarat diyerek bir tane videoyu seçiyorum. Tıkladıktan sonra böyle gördüğünüz gibi yeni proje ekranı geldi. Buradan film ve fragmanı seçmemiz gerekiyor. Tabii ki biz yazı ekleyeceğimiz için buradan film yazan kısma tıklıyorum. Tıkladıktan sonra telefonunuzdan, albümlerin içerisinden veya farklı yerlerden videolar seçebilirsiniz. Ben şimdi bir tane video seçeceğim. Az önceki videoyu tekrar bir şimdi buraya aktarıp burada yazı ekleyeceğim. Bunun için yapmam gereken tek şey videomun üstüne tıklıyorum. Daha sonra aşağıda görmüş olduğunuz gibi oynatma butonu ve yanında bir tane tik çıktı. Bu tike tıklıyorum. Daha sonra buradan film yarat diyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir video, gün batımı, gün doğumu hızlandırılmış bir şekilde. Buna yazı eklemek oldukça basit. Şimdi tek yapmamız gereken şu. Videoma tıklıyorum. Eğer videonuzda başından bitişine kadar, yani benim videom yirmi sekiz saniye, sizin videonuzun da süresi boyunca durmasını istiyorsanız yapmanız gereken tek şey şu. Aşağıdaki görmüş olduğunuz sol alttaki seçeneklerden yazı butonuna tıklıyorum. Ve daha sonra açılan bu seçeneklerde görmüş olduğunuz gibi aynı yazı tipleri buraya da geldi. Bunlardan birisini hemen seçelim. Örneğin ben gösteri seçiyorum. Daha sonra bunu hemen bir silelim. Şimdi ben buraya gün batımı yazdım. Daha sonra bitti diyorum. Ve şu şekilde görmüş olduğunuz gibi gün batımı diye buraya yazdı. Daha sonra bunu aşağıya veya yukarıya alabilirsiniz. Örneğin böyle ekledim. Ben bunu oynatmaya başladığım zaman görmüş olduğunuz gibi video boyunca burada duruyor. Evet, video boyunca durmasını istemiyorsanız, mesela belli bir kısımları eklemek istiyorsanız, videonun belli kısımlarında sizin istediğiniz yazının çıkmasını istiyorsanız da şunu yapın. Görmüş olduğunuz gibi videomuz şu anda burada. Videomun üstüne tekrar tıklıyorum. Hemen şuradan bir yazımızı bir silelim. Tekrar baştan yazı ekleyeceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi videomuzda herhangi bir şekilde yazı mevcut değil. Her ne kadar burada yazı olduğunu söylese de hemen şunu yok diyelim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi videomuzda herhangi bir şekilde yazı yok. Belli saniyelerde olmasını istiyorsan şöyle yapabilirsin. Mesela şu kadarcık oynatıyorum. Mesela şöyle bir kısım seçiyorum. Şu kadar mesela bu kısmı böleceğim ve böldüğüm kısmı ekleyeceğim. Bunun için de buraya tıklıyorum. Daha sonra aşağıda çıkan seçeneklerden sol altta görmüş olduğunuz gibi bir tane makas ikonu var. Daha sonra buradan böl diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi mesela bir de şuraya bir yazı ekleyelim. Buraya tıklıyorum. Daha sonra şöyle azıcık bir şey daha kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi aslında videoyu dört parçaya böldü. İlk önce birinci parçaya hemen bir yazı ekleyelim. Tekrardan birinci parçaya tıklıyorum, hemen bir yazı ekleyelim buraya. Bu sefer de açılırla yazalım. Görmüş olduğunuz gibi yazımı ekledim. Daha sonra buradan ekranıma tekrar tıklıyorum, videoma dönüyorum. Şimdi baştan başlatalım bakalım.
Aynı şekilde burada herhangi bir şekilde yazı yok. Tekrardan gelip buraya da ekleyelim. Tekrar buraya da bir yazı ekleyelim. Buraya ne diyelim? Buraya da Deniz yazalım sadece. Evet, Deniz yazdım. Şimdi buradan bitti diyorum. Görmüş olduğunuz gibi videoma iki tane yazı ekledim. Zamanları gelince açılacaklar. Zamanı bitince de kaybolup gidecekler. Görmüş olduğunuz gibi. üç tip yazı çeşidi var. İstiyorsanız video boyu, istiyorsanız belli bir kısımlarda. Hani altyazı mantığı gibi. Diğeri de videonun başında sadece dört beş saniyelik bir kısım. İstediğinizi kullanabilirsiniz kolayca. İşiniz bittikten sonra sol üstte görmüş olduğunuz bitti yazan kısma tıklayabilirsiniz. İşiniz bittikten sonra aşağıdaki seçeneklerden ortadaki kareye tıklıyorum. Daha sonra buradan videoyu kaydet diyorum. Ve gelen bu seçeneklerden birisini seçmeniz gerekiyor. Bu bende şu anda yedi yüz yirmiye kadar. Sizde dört K'yı destekliyorsa dört K'ya kadar hepsi olacaktır. üç yüz altmış, beş yüz kırk, yedi yüz yirmi, bin seksen ve dört K seçenekleri olacaktır. Ben kaliteli bir video istediğim için en yüksek yedi yüz yirmi var. yedi yüz yirmi seçiyorum ve daha sonra filmi dışa aktarılıyor diyor. Tamam dedim ve artık videom benim galerime kaydedildi. Görmüş olduğunuz gibi yeni videom da galerime geldi. Bu şekilde görüyorsunuz. Zamanı bitti, yazım silindi. Daha sonrasında ise şurada bir yerlerde bir yazı daha vardı. Görmüş olduğunuz gibi zamanı geldi. Yazım gözüktü. Yazım bittikten sonra da kayboldu. Bu videomuzda üç tane yazı tipine baktık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları seviyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yanındaki zil butonuna da basarsanız gelen videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz de değerlendirme butonlarına tıklayabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.